Seviliriz, çok severiz, dünya ukbadan geçeriz. Seviliriz, çok severiz, dünya ukbadan geçeriz. Dostla sohbete gireriz, paha olmaz hiç bu ana. Dostla sohbete gireriz, paha olmaz hiç bu ana. Açtık zamanı mekanı, bulduk biz gizli cananı. İşitiriz hep Rahman'ı, paha olmaz hiç bu ana. İşitiriz hep Rahman'ı, paha olmaz hiç bu ana. Gezeriz Hakk'ın ilini, yaparız Allah zikrini. Seyrederiz dost vecihini, paha olmaz hiç bu ana. Seyrederiz dost vecihini, paha olmaz hiç bu ana. Kesret icre vahdetteyiz, canan ile halvetteyiz. Sessiz sözsüz sohbetteyiz, paha olmaz hiç bu ana. Sessiz sözsüz sohbetteyiz, paha olmaz hiç bu ana. Bildik vahdeti vücudu, bulduk vahdeti şuhudu, gördük vacibi Vücudu, paha olmaz hiç bu ana. Gördük vacibil vücudu, paha olmaz hiç bu ana. Gizli sırları açarız, halktan hakka hep bakarız. Tevhid zevkini yaşarız, paha olmaz hiç bu ana. Tevhid zevkini yaşarız, paha olmaz hiç bu ana. Tanıdı Erdinç kendini, perdesiz gördü Rabbini. Tanıdı Erdinç kendini, perdesiz gördü Rabbini. Bulduk birliğin keyfini, paha olmaz hiç bu ana. Bulduk birliğin keyfini, paha olmaz hiç bu ana. Bulduk birliğin keyfini.